Yeni videomuza hoş geldiniz dostlarım. Bugünkü videomuzda oyunun en baba midlerinden olan Katarina'yı oynuyoruz. Biliyorsunuz ki yeni dönemde artık AD ve tank Katarinalar da çok iş yapıyor. Bunu deneyeceğiz ve böyle oynayacağız. Let's go. Ha, bu arada belki araya bir tane de gym videosu atabilirim. Mid seçtim, solo geldi. Şimdi de karşımda Yorick var ya. Ben Yorick'e karşı nasıl Katarina oynayabilirim ki? Işınlan tutuştur almış amına. Şu anda Bronze Elo'daki en iyi kata olduğumu düşünerek oyuna başladım. Tamam, bu mal bilmiyor. 2 saattir adama fight atıyorum. Hiç damage yememiş gibi oyun oynuyor bu. Bizim buraya destek lazım be beyler. Bu herif damage yemiyor benden. Hop. Şimdi Yorick kaçtığı için Akshan'la dövüşeceğiz. Güzel. Ben bunu var ya. Amına koyayım, ulti atmadım, tutuştur atmadım, kestim herifi. <laughs> Mal amına koyayım, nereye gitti? <laughs> Ultim var, ulti atarım. Oynuyorum. Kaç kaç, sikecekler kaç. Ben burada kill almak istiyorum. Allah. Ananı. Senin yaratığını sikerim. Oyun bir tane sandık verdi. Hazır gelmişken burada bir tanesini açalım. Bakalım ne çıkacak. Ananı sik. Bu sefer karşımızda Twisted Fate var. Yani basit bir savaş. Bu çocuğu ya. Onu vurdun da ne oldu? Bakalım 3 seviye olduğunda da böyle oynayabilecek mi? Sikeceğim şimdi. Sürekli vurup vurup kaçıyor. Hep böyle korkak mı oynayacağız yoksa birazcık olsun oyun heyecanlanacak mı ha? Ananı. Hop yat aşağı. Huh huh huh. Ulan bir an ölüyordum amına koyayım. Hiç heyecanlanmadım, hiç panik yapmadım. Yine bizim Katarina'mıza karşılık veremeyen bir kişi daha beyler. Adam ulti atıp arkama geçerse ben GG'yim. Amına koyayım. Tam tarif ettiğim gibi olmasaydı bari.
For you, I'd go and misbehave just so you'd notice too.
Geliyor ama ben onu keseceğime inanıyorum. Çünkü şuradan devam edeceğim. Şu anda onu trolledim. O beni diğer taraftan arıyor.
You look great, I like wait.
Hatta bir de şunu gidip keseceğim.
A first time,
Ananı sikeyim. Üstüne bunu kestik. Gayet güzel ilerliyorum. Muhakkak ultisinden kaçtık. Gayet güzel ilerliyorum. Ezreal ultisini ölmedik. Gayet güzel ilerliyorum. <laughs> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, ultisi var. Beyler midi tutsanıza beyler. Gel mide, gel mide. Mide gel ki arkadaşlar. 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 Twisted 5 ez maç bizde surulayın demiş. E-spor moduna giriyorum. Bakın arkadaşlar, kasten killerimi alıyorsunuz. Hop çat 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 çat. Yat oğlum aşağı. Bizim Nasus klasik oyunda yok. Bütün soloda olan Nasuslar gibi. 45. dakikada geleceğini ümit ediyoruz. Oyalı onu.
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date.
Hop. Hop çat.
You're so fine, I'm so late.
Hop.
You sip wine, I drink straight.
Hop.
Don't waste time to my place.
Hop. Çat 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 çat. Hadi ben kaçtım. O beni görmüyor, ben onu görüyorum. Ananı Urgot'a bak hele, amına kodumun örümceği. Ya bu Nasuslar niye bu kadar mal amına koyayım ya? Hem soloda oynuyor tek başına, hem de ölüyor amına koyayım. Hekarede gelecek, ben de Heka'yı tekleyeceğim. Satıyorum. Ananı sikeyim. Al biraz onu, al biraz. Hop çarpı da gitti. Hop yat lan aşağı köpek. Hop şuna da geleyim. Hop. <laughs> Dur ananı kim öldüm. 7 dakika oldu ve hala maç bulmasını bekliyorum. Ananı sikeyim. <laughs> Duyar kasacaktım koyayım videoyu beğenin diye. Kesin kes yenildik. Allah aşkına rakibe bakın. Hepsi Ghost ordusu. Master Yi, Garen, Yasuo, Leona. Bir de bize bak. Heim, Hecarim, Jhin. Ya adamlar hiçbir şey yapmadan sadece üstümüze tıklayıp oyun kazanacak. Böyle oyun mu olur? Katarina videosunun içerisine bir tane maalesef ki abi Jhin videosu atacağız. Niye? 7 dakika bekledim, bunu verdi amına koyayım. Ve bu çok vuruyor. Karşımızda duramıyorlar şu an. Kule altı kaçıyorlar. Bu kadar mı cesaretiniz var? Leona, biz de senin elindeki sopayı görünce adam sandık. Göt. Oğlum ne oldu lan bana bir saniyede? Emmi. Bak bu adam beni sikiyor bak. Leona var ya bak. Bak bak. Bak. Bak şu var ya şu. Arkadaşlar bizim lane'imiz şu anda bildiğiniz üzere ADC olmadığı için bizi sikiyorlar. Hekka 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 hekka.
Ya Heka. Amına koyayım, sur verelim ya. 0'a 4 devam ediyoruz. Leona da bize pompalıyor abi. Her koldan fitliyoruz. Oyun tam kıvamında. Artık kule de beni korumaz oldu. Kulenin altında da sikmeye başladılar. Bu ne yapıyor burada ya? WN'yin bak ananı sikeyim. Senin gibi supun amına koyayım ben. Oo, ilk killimizi aldık. Ananı sik. Oğlum biz nasıl kazanıyoruz lan şu an? Adam kılıcı vurmadan hasar vuruyor ya. Bak adamlara işaret atarak onları oynatıyorum beyler. İyi ki bu takımda benim gibi ADC'leri var da oyunu yönlendirebiliyorum. Ya ananın amıymış bu çocuğu. Bu ne ya? İkinci itemi bir alsaydık dakika 23'te. Yıldım amına koyayım ya. Yıldım ya. Bunlar rezilliğinden yıldım ya. Oy taşıma, getirme onu buraya. Çarı artık orospu. Vursana lan. Mermi yok ki savaşalım amına koyayım, mermi yerleştirmeye çalışıyoruz. Mal ya, bu da mal amına. Herkes mal, bir ben akıllıyım. <laughs> Oha, 1000 altın verdi amına koyayım. Beyler item bitti bu arada, master'ı kesince item bitiyor. Elimize verdiler. O kadar şey var amına koyayım, Jhin report diyor. Herkes topluca oturup fitlemişiz maç boyu. Ve artık videomuzun da sonuna geldik dostlarım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda sizlerle görüşmek üzere. Kendinize o zamana kadar iyi bakın ve hoşça kalın.